Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi biz bir video çekmeye başladık.
Aynen öyle. Nihat'la video çekeceğiz. Adı Clas of Clans.
Clash of Clans.
Ben diyecektim.
Clash of Clans. Kuzenimin de bir kanalı var, Yalın Sarp.
Aynen.
Benim de Nihat Ustun.
Clash of Clans Nihat.
Clash of Clans.
Clash of Clans.
Clash of Clans.
Clash of Clans.
Kuzenim böyle diyor arkadaşlar.
Neyse boş ver.
Beklerim.
Clash of Clans'ta ben Nihat'tan daha güçlüyüm. İsterseniz bakalım bana yani. İlk önce Nihat'a bakalım, sonra bana bakalım. Ne dersin Nihat?
Benimki, ben daha yeni başladım. Benim tablete format attım.
Aynen öyle.
Ta tablete format attığım için
Aynen güzelim şey gitti.
güzeldim.
Bu yani bronz vardı, gümüşteydi. Ben altındayım. <clears throat> Bende var mıydı? Bende var mısın? Dur benim kime bakalım arkadaşlar istersen. <coughs> Ya sesim de gitmiş ha.
Arkadaşlarım, Facebook'a bağlanıyoruz tabii ki de.
Niye
Ama Facebook bağlantım yok.
lanet olsun. Şimdi neyse. Şimdi şöyle bakalım. Arkadaşlar hiç yok. Bende yok ki arkadaş. Bende yok.
Şu an arkadaş e, kuzenimin klanına girmeye çalıştım.
Bende yok. Ben göstereyim arkadaşlar ya. Sorun değil yani. Sonra göstereyim yani.
Evet. Onu gösterir size.
Gösterebilirim. Aynen.
Havan aldım. Daha iyi değilim.
He.
Kötüyüm biraz.
Aynen kötü o. Ben altındayım. O şimdi hiçbir şey yok.
Evet. Şu an click etmesini bekliyorum. Bu kadar yeter. Size tanıtma amacıyla bir video çekmiştik.
Bronza daha bile geçmedi.
Bronza bile geçemedim. Daha iyi savaş yapıyorum.
Arkadaşlar ben şunu aldım. Bak arkadaşlar ben şunu aldım.
O büyücü kulesine.
Ben balbalı aldım. Savunma.
Barbar kralı aldı.
Nerede lan şu? Ha oldu. Şu balbalı aldım ben. Ben balbalı aldım.
Şu an size bir video çekmeye başlayabilir.
Evet.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanala yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Sadece bu göstermeyi de falan.
Tam yüz bin like istiyoruz.